Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler, baylar ve bayanlar. Bakalım bu ay Ekim ayı içerisinde sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz, o vakit o çıksın falınızda diyelim arkadaşlar. Sevgili akrepler, sizin için gözyaşı döken kim? Sevgili akrep burçları, sizin için gözyaşı döken kim? Aşk ya da dost, kadim bir dostunuz da olabilir. Resmen sizin için gözyaşı dökmekte. Bir takım konularda haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Bunun farkında arkadaşlar. Size yapılan haksızlığın farkında ama gözyaşı dökmekte. Üzülüyor, duaları var, dualarındasınız. Çi böyle nasıl diyeyim, bir takım gözler var üzerinizde. Başarının bayrağı elinizde resmen. Ekim ayı büyük başarıları size sunacak. Güzel, had safhalarda kazançlarınız var. Kıyımsızlığınız da var arkadaşlar. Bakın burada artık yetim bir çocuk olabilir ya da e, yanında olmayabilir. Belki annesi yoktur. E, sanki bu kişinin isminde de L harfi var gibi. E, böyle bir kişiyi kendi çocuğunuzdan ayırmıyor gibisiniz. Ya bazen kafa dağılsın diye şakalar yapıyor olabilirsiniz, espriler yapıyor olabilirsiniz ama ileri gitmediğiniz sürece bir sıkıntı yok. İleri gitme derken alınganlık ve kırılganlık durumunda. Ee, bu çocuğa yani elinizden geldiği kadar böyle iyi davranmaya çalışıyor gibisiniz. Biraz şapşik gibi, ne konuştuğunu bilmeyen e, ya da e, bir yapısı olabilir ama bu da elinde olmayan sebeplerle arkadaşlar. Sanki sağlık problemleri olabilir, psikolojik sıkıntılar olabilir. Kendi çocuğunuzdan ayırmadığınız, e, yani konuşma anlamında ya da böyle bir şekilde yardım etmek istiyorsunuz ama elinizden de fazla bir şey gelmiyor diyebilirim. Size karşı gizli düşmanlık yapan, sizin tepetakla gelmeniz için uğraşan, canla başla sizi mahvetmeye uğraşan iki kişi var. Gizli düşmanlara dikkat edin sevgili akrepcanlar. Ama ve lakin boşuna uğraşıyorlar sizle. Bu gizli düşmanlar yerle yeksan olacak. Sen de benim kulumsun, onlar da benim kulum diyecek. İlahi bu iki gizli düşmanı yerle yeksan edecek. Yardakçıları da var. Bu yardakçıları da bu naletlenmeden nasibini alacaklar. Şu an değil, intikam soğuk yenen bir yemektir sevgili akrepler. Bunu unutmayın ve unutmasınlar. Şu an değil, erkek ya da bayan bu kişiler, intikamınız korkunç olacak diyebiliriz.
Nasıl ki size gizli düşmanlık yapabiliyorlar ise, sizi alaşa etmeye, mahvetmeye çalışabiliyorlar ise, nasibini aldıklarında üzülmeyecekler arkadaşlar. Ben, biz bunları hak ettik diyecekler. İnsanlıktan nasibini almamış birileri var. Bu kişilere insanlık dersi vereceksiniz. Nasıl insan olunurmuş göstereceksiniz. Kendi pis niyetlerini, art niyetlerini, yaptığı mikroplukları kapatmak için o kadar uğraşlarda bulunmuşlar ki. Sahte evraklar mı düzenlenmemiş? Sahte bir takım konular mı olmamış? Sırf haklı çıkmak için. Zamanında çok emek verdiğiniz, çok büyük paralar harcadığınız, maddi manevi faydanız dokunduğu bu kişilerden ciddi oranda gizli düşmanlıklar görmüşsünüz. Görmeye de devam edeceksiniz. Ama belki Ekim ayı, belki de yakın bir gelecekte, yarına ama yanına kalmayacak. İlahiden güzel bir ders alacaklar. Ee, böyle bir yol üzerinde iki kişiyle karşılaşabilirsiniz. Bunlarla bir konuşma yapacaksınız, bir görüşme yapacaksınız. Kafanıza takılan konularda ya da o kişilerin kafasına takılan konularda bir uzlaşma, bir orta yol bulabilirsiniz. Sizi düşünen, sizin iyiliğinizi düşünen de bir kişi var. Her konuda senin arkandayım diyor arkadaşlar. Ben senin haklılığını, haklı olduğunu, zaten bir şey yapıldığında da gene sen boşuna bir şey yapmazsın. Bu işte bir şey vardır. Haklılık payın yüksektir diyen bir erkek sureti çıkmış. Bu kişiden de fayda görüyorsunuz. Aile büyüklerinizden dualarınız var arkadaşlar. Dua eden size bir aile büyükleriniz var. Hakikaten hani ayağına taş değmişsin derler ya. Yüzde bin beş yüz, bir milyon beş yüz size haklı görenler var. Ama ne yapsın, ellerinden bir şey gelmiyor işte. Uzak bir mesafede oturan şeytan suretli birinden kötü bir haber duyabilirsiniz. Sevinmeyeceksiniz de, üzülmeyeceksiniz de. Yani olabilir diyeceksiniz. Sizler zaten kimsenin kötülüğünü istemiyorsunuz. İyiliğini istiyorsunuz ama kötülük görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapacaksın? Böyle Ekim ayı sizin için uyanış ayı olacak. Hayatınızda size olumsuzluklar yaşatan veyahut yaşamanıza dolaylı yoldan sebep olan herkese karşı sırtınızı dönecek ya da dönmüş olabilirsiniz. Çok da iyi olmuş arkadaşlar. Bu arka dönüklüğü o kadar iyi olmuş ki. Onlar sizle uğraşa dursun. Siz iş, güç, kendinizle ilgili gelişimler uğraşıyorsunuz. Gerçekten iyi olmuş, iyi de yerlere gelmişsiniz. Zaten size bir faydası yokmuş o kişilerin, zararı varmış. Ee, yani böyle Güzel e, bir kazanç görünüyor burada. Yaptığınız bir uğraştan bir kazancınız var. Nazara gelmemeye dikkat edin arkadaşlar. Hiç kimseye bahsetmemenizde var, e, fayda var. Ciddi oranda sorunlar ile uğraşabilirsiniz. Nazara çabuk gelen bir yapınız da olabilir bazılarınızın. Kafayı senle bozmuş da bir kişi var sevgili Akrep Burcu. Kafayı sizle bozmuş bir kişi var. Gülüp geçiyorsunuz. Önlerinden geç. Bırak hani bu kişilerle siz uğraşmıyorsunuz ama. Bunlara gülüp geçecek. Önlerinden geçsiniz. Bırakın selam vermeyi. Muhatap bile olmayacaksınız. Ben kafasızlarla uğraşamam diyorsunuz. Gerçekten kafasızlarla, dedikoducularla dedikoducu olmak size göre değil akrepler. Siz bu kişileri asaletiniz ile bir takım kişileri resmen dövüyorsunuz. Ee, böyle hak etmediğiniz <clears throat> bir konuda nankörlük yapan kişi ve kişiler e, fragmanınızı bile göremeyecekler diyebilirim. Üç işle aynı anda uğraşıyor olabilirsiniz. Üçü de farklı alan. Müthiş kazançlarınız var. Ama ve lakin e, müthiş de yoruluyorsunuz arkadaşlar. Sağlığınıza çok dikkat etmeniz lazım. Ee, yoksa böyle nasıl diyeyim biraz e, rahatsızlıklarınız söz konusu olabilir diyor. Hani derler ya yoksa öbür tarafa biletiniz kesilebilir diye. Sanki sağlık ile ilgili bir takım konuları ihmal mi ediyorsunuz? Hele hele ki stresten, sizi üzen ya da üzmeye çalışan e, hile hurda ile size bir takım musibetler yaşatmaya çalışan birilerine cevap vermeyin, uzak durun arkadaşlar. Bırakın kendilerini haklı sansınlar. Bunu öğrenmeniz lazım. Arkadaş çevrenizi ihmal mi ettiniz sevgili Akrep Burcu bay ya da bayanları? Bu ay en azından bir gününüzü onlara ayırmanızda fayda var. Çok yoğun çalışıyorsunuz. Anlıyorum sizi. Ama ve lakin bu kişiler de sizi yanlarında görmek istiyor. Özlemişler sevgili akrepler. Sözünüzü özlemişler, muhabbetinizi özlemişler. Gerçekten sizinle dost kuranın ömrü uzun olur arkadaşlar. Gır gır sohbet, muhabbet tırla gidiyor. Sizi özleyen kişiler yanlarında görmekten sizi haz ve zevk alıyorlar diyebilirim. Biraz ara vermişsiniz. Bu yüzden gönül kırıklıkları var. Bunu toparlamanız lazım. En azından bir gün onlara bırakmanız lazım gibi çıkmış. Yani bir gününüzü o kişilere ayırın diyor. Bakalım tabağınızda neler var?
Dilekleriniz olacak mı? İnşallah sevgili akrepler, dilekleriniz oluyor. Hadi hayırlısı, hakkınızda hayırlısı olsun. Böyle kara bulutlu ortamlar, bir takım olumsuzluklar silsilesi size doğru yaklaşmakta. Ama hanenize de ay doğuyor arkadaşlar. Size zarar veremiyorlar. Sadece bazı olayların ve bazı konuların altında kimlerin yattığını bu ay net bir şekilde öğreneceğinizden dolayı içinizden akıtacağınız gözyaşınız olabilir. Ebe cibiliyetsiz diyebilirsiniz. Ebe insanlıktan nasibini almamış şeytan suretli diyebilirsiniz. O kadar olumsuzluklar yaşadığım bir zaman diliminde ben senin yanında olmadım mı abe şerefsiz? Bunları ben hak edecek ne yaptım? Dediğiniz durumlar var. Burada da namuslu namussuz derler ya, o öyle bir şey var arkadaşlar. Sanki size size değil etrafına kendini aklamaya çalışan birisi var. Kendini aklamaya çalışırken de size çamur atmaya çalışıyor. Size çamur atarken hani sizi kötü işler, kötü konular yaptı diye değil, bir takım lafları çıkardı diye, ama kendisi e, bilmem neresine kadar oka saracak haberi yok. Mahkemelik bir konu olabilir ama bu mahkemeden birileri çok zararlı çıkacak arkadaşlar. O mahkemede o konu dışında o kadar çok konu ortaya dökülecek ki. Yani böyle çok ama çok kafa karışıklıkları olacak, beyin yorgunlukları alacak, olacak. Bayağı da bir uzun sürecek. Karşıt bir mahkeme aç- mi açacaksınız? Karşıt bir dava mı açacaksınız? Bilmiyorum ama gel gitler ne kadar çok uzun olsa da her taraftan oraya git gelle uğraşsalar da dişe diş göze göz diyebilirsiniz. Aranızdan birisi için söylüyorum. Ya da sizin hanenizden bir kişi öyle davranabilir. Eşiniz olur ya da ne bileyim çocuğunuz olur. Bunlar böyle yapabiliyorlar ise ben de her şeyi ortaya koyarım denebilir. Ee, bir konu hakkında bir fikrini beyan edecek bir kişi var ama tutuyor kendini ya. Belki işler daha çok çığırından çıkar diye de düşünebilir. Ne olursa olsun haneniz temiz. Size üzüntü yaşatmak isteyenler, böyle sıkıntı vermek isteyenler olsun arkadaşlar. Önemli olan sizin haneniz. Haneniz gerçekten çok temiz. Sadece ileri yaşlarda olan Akrep Burcu bayanları, kırk beşli yaşlı, hani ileri dediğime bakmayın, kırk beş elli e, üzerinde olanlar, e, yani hanenizde sizi pek böyle nasıl diyeyim, yaptığınız iş olsun, söylediğiniz sözler olsun, çok üzüyorlar gibi ya. Yani ne söyleseniz batıyor birilerine. Çok üzülüyorsunuz, çok arada kalıyorsunuz. Kimi tutacağınızı bilemiyor gibisiniz. Her iki tarafta canınız olduğu için artık bir Böyle kararsızlıklar durumu olabilir. Kendinizi kenara çekeceksiniz. Çünkü gerçekten sizin başınız ağrıyor. Hayatta o yapmaz dediğiniz ne kadar kişi var ise yapmışlar arkadaşlar. Hem de çok güzel bir nankörlük görmüşsünüz. Önünde can çekişse asla diyorsunuz. Affetmem der gibisiniz. Gizli saklı bir düşmanınız var. Buna bu ay fark edebilir, dikkat edebilirsiniz. Yakın bir sürede fark etmiş de olabilirsiniz arkadaşlar. Bazılarınız da yüzsüz, pişkin bir e, nasıl diyeyim, düşmana şaşırıyor gibisiniz arkadaşlar. Kumral, isminde T harfi olan zayıf, kapalı bir bayan. otuz yaşlarda olabilir. üç aşağı üç yukarı. Size o kadar iyi davranmış ki ısıracak köpek dişini göstermez derler ya. O şekilde olmuş. Tam bir köpekmiş arkadaşlar. Köpeğe hakaret olacak ama bu kişi tam bir köpek olarak çıkmış. Herkes bunları aşağılarken, herkes bunları yerle yeksan ederken, işte üzerine giderken siz bunu tuttuğunuz ve savunduğunuz için şu an bir pişmanlığınız olabilir. Bu kişinin gözü göz değil, öğreneceksiniz. Ama hayat e, bu kişinin pisliğini, yani pisliğin önde gideni olduğunu öğretecek size. Tipine tükürdüğüm diyebilirsiniz. Bu kadar mı karaktersiz olur bir insan? Olmuş işte arkadaşlar. Parasal yönden birine destek olacaksınız. Çevrenizden, sizden yardım isteyenler var. Bu kişiye yardımınızı eksik etmeyecek gibisiniz. Evet sevgili akrepler, baylar ve bayanlar, bakalım tarot okumanızda sizi neler bekliyor? Bu ay size ne getirecek? Maddi, manevi, dost, düşman, kariyer, iş. Siz zaten hiç kimseyle uğraşmayan insanlarsınız. İşinizle uğraşıyor. Oo, akrepler, baylar ve bayanlar, zafer benim diyorsunuz. İş hayatında büyük büyük konulara imzalar atıyorsunuz. Ee, etrafınızdan birileri size gıpta ile bakacak. Takdir toplayacaksınız arkadaşlar. Hakikaten. Uğraştığınız konular neyle alakalı ise takdire şayan işler yaptığınız için insanlar tarafından gıpta ile bakılacaksınız diyebilirim. Başarınızın kaynağı ne biliyor musunuz? Bakın burada da çıktı. Dedikodu yapanlar olabilir.
Bunları duyabilirsiniz, kulağınıza gelebilir ama önemsemeyeceksiniz. Asaletiniz ile o kişileri döveceksiniz. Sizler, ben dedikodu insanı değilim. Onlar gibi seviyemi yerlere atamam. Onlar dedikodu yapsınlar. Çünkü onlar zaten birbirlerinin ardından da dedikodu yapıyorlar ama pişkin pişkin, yüzsüz yüzsüz, karaktersiz karaktersiz kol kola gezebiliyorlar. Yüz yüze bakabiliyorlar. Rabbim onlara utanmayan bir yüz vermiş. Kişilik ve karakter vermiş. Ama siz öyle değilsiniz. Siz asaletin vücut bulmuş halisiniz. Siz sadece işinizle, gücünüzle uğraşıyorsunuz. Bu yüzden de büyük başarılara imza atıyorsunuz arkadaşlar. Ben hiç kimseyle uğraşmıyorum, işimle uğraşıyorum. Bu yüzden de yüksek güçlere, zafere ulaşıyorum dediğinizi duyar gibiyim. Yaptığınız iş ve meslek hayatında seminerlere katılabilir, eğitimlere katılabilirsiniz. Yurt dışı gezileriniz olabilir. Yurt dışından kısa çaplı bir eğitim de görebilirsiniz. Daha da başarılı olmak için. Gezi amaçlı sevdikleriniz ve sevenlerinizi görmek için de yurt dışı ya da ülke dışına gidebilirsiniz. Bir tanıdığınız vardır, ne bileyim, onun belki buraya dönüşü vardır. Siz de ne bileyim gidip beraber de dönebilirsiniz gibi gibi. Çok yükünüz var. Hem çalışıyorsunuz, hem ev, hem dışarısı, hem o, hem zart, hem zurt, hem zort. Yani gerçekten birçok konularda çok ama çok yükleriniz var. Bu yüklerinizden kurtulduğunuzda başarı, başarı ve başarı diyor. Yaptığınız çalışma hayatınızla ilgili size böyle angarya işler önünüze atıp ilerlemenizi istemeyen birileri olabilir ama gene de başarılı olacaksınız. Başarı kaçınılmaz. İlk kartımız zafer kartı geldi. Zafer bayrağı elinizde. Dört nala koşturuyorsunuz arkadaşlar. Ama işinize öyle bir sarılmışsınız ki bir yıldız gibi parlıyorsunuz işinizde. Neden? Bakın burada bu kartta diyor ki nakşeder gibi, işleme işler gibi çok ağır ve çok yoğun bir şekilde çalışıyor olabilirsiniz. Beyin yorgunluğu, kafa yorgunluğu ve zihin yorgunluğu olabilir. İşinizle yorgunluğu, yorulduğunuz yetmiyor gibi bir de insanlıktan nasibini almamış kişiler sizi yorabilir ama Allah'tan onları kale almıyorsunuz, Allah'tan tınlamıyorsunuz. Bu yüzden siz kendinizi işinize vermişsiniz. Gece gündüz demeden çalışıyorsunuz. Bu yüzden de başarılı bir süreci adım atıyorsunuz diyebilirim. Resmen Belki de gece bir saat iki saat uykuyla duruyorsunuz arkadaşlar. Başarı ve başarı diyorsunuz. Başarının anahtarını bu şekilde yakalıyorsunuz. Emeklerinizin karşılığını kat be kat alacaksınız. Bakın bir yıldız gibi parlıyorsunuz. Güzel bir sürece girmiş bulunmaktasınız. Yaptığınız işler o kadar kıymet kazanacak ki etrafınızdan takdir toplayacaksınız. Çünkü sağ, böyle saldım çayıra Mevlam kayıra gibi davranmıyorsunuz. Uğraştığınız konuları benimsiyorsunuz. Ruhunuzla çalışıyorsunuz. O işe kendinizi veriyorsunuz. Ee, bazılarınız böyle belki çok yorulabilir, aşırı derece yorgun düşebilir ama hani hak, hak ettiğiniz yere geleceksiniz arkadaşlar. Hak ettiğiniz yere gelecek gibisiniz. Hayat beni ustalaştırdı diyorsunuz. İnsanlardan büyük büyük nankörlükler gördüğümde resmen usta oldum, profesör oldum diyorsunuz arkadaşlar. Dekantlığa doğru ilerliyorsunuz artık hangisi neyse. Geçmişte yaşamayın. Bırakın size şerefsizlik yapsınlar. Bırakın size nankörlük yapsınlar. İlahiye bırakın arkadaşlar. Gizli düşmanlıklar olabilir, dost görünümlü şeytanlar olabilir. Şeytanın dünyada vücut bulmuş ve suret bulmuş hali olabilir. Ama unutmayın ki iyiler ve iyilikler kazanır. Sahtekarlıkla kendilerini haklı çıkarmaya çalışanlar mı dersiniz? Namusuna, hani namussuz namuslular mı dersiniz? Kendi kapısının önüne bakmadan başkalarını yargılamaya çalışanlar mı dersiniz? Siz onları tınlamayın. Tın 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 yapın. Tırıs gider, vırıs gelir deyin arkadaşlar. Size faydası olmayan, artısı hiç ama hiç olmayan ama eksisi büyük olan kişilere sırtınızı öyle bir dönün ki Çin Seddi koyun araya, o seddi geçmelerine müsamaha göstermeyin. O zaman mutluluk kapıları size açılacak. Çünkü sizi hak etmiyorlar. Siz sizi hak eden kişilere zamanınızı ayırın. Pişman olmayacaksınız. İnsanlarla ilişkilerinize dikkat edin diyor. Böyle bir içe dönüklüğünüz olabilir. Bu ay iç sesinizi dinleyecek ama iç sesiniz sizi yanıltmayacak. Ruhen, maddi ve manevi bir şifalanma olacak. Maddi olarak zaten engellenemeyen başarılar sizi bekliyor arkadaşlar. Her yerden yağıyor gibi. Birden fazla işlerle uğraşabilir, her yerden bir geliriniz olabilir. Musluğunuz açılmış. Sizin kısmetinizi ve nasibinizi bağlayanlar olmamış mı? Tabii ki olmuş. Ama şu an ilahinin tokadını yemeklerle meşguller. Kendi kısmetleri ve kendi nasipleriyle uğraşacaklar. Hiç kimse yaptığı iyiliklerin ve kötülüğün bedelini ödemeden olmaz arkadaşlar. Elbette ödeyecekler. Sizler imtihandan geçmişsiniz artık.
Paylaşımcısınız ya. Yanınızda kim varsa sanki kendinizi alır gibi o kişiye de alıyorsunuz. O kişiye de veriyorsunuz. Siz verdikçe Yüce Yaratan da size veriyor arkadaşlar. Bazı konularda halen konuşmam gerekirken susuyorum diyorsunuz. Sabrınıza sizler bile şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Halen o kadar çok konuşmanız gereken, ortaya atmanız gereken konular var ki neden susuyorsunuz ben bile şaşkınlık içerisindeyim. İçe dönü, içinize dönmüşsünüz, aman Allah'ından bulsunlar diyorsunuz. O kadar kişiye vermeniz gereken güzel cevaplar var iken cevap bile vermeden zaten ortaya bir şey koyduğunuzda herkes onu siz yorulmadan dinler. Gene susuyorsunuz. Söylemiş olduğum gibi insanlıktan nasibini almamış kişilere büyük büyük dersler veriyorsunuz. Yoksa sizler güzel ihanetin bedelini ödetirsiniz arkadaşlar. Ama yapmıyorsunuz. İyilikten ne kadar maraz da olsa diyorsunuz, Halik bilmezse malik bilir. Ben kötü olamam diyen biri var. Ne kadar dört tarafım şerefsizle, gizli düşmanlar ile, çakallar ile dolu da olsa, Rabbim bana altıncı his vermiş mi? Vermiş. Kimin ne halt olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Gerisi önemli değil diyorsunuz. Bu yüzden belki de yüce gönüllülüğünüz ve iyi kalbiniz sayesinde güzel yerlere geliyorsunuz arkadaşlar. Sizler bu kişilere hakkınızı helal ediyor musunuz? Etmiyorsunuz. Bir şekilde bulacaklar, ödeyecekler. O bedeli sizden bulmayacaklar ama ödeyecekler arkadaşlar. O kadar büyük konuşmuşsunuz ki güzel bir ah etmişsiniz. Bu ahınız onlardan çıkacak. Yaptığınız ahı yaptığınız kişilere sizler daha iyi bilirsiniz. Bu ahlarınız onlardan çatır çutur çıkacak. Bin pişman olacaklar o şekilde yaptıkları şeytanlığa. Çünkü insanlar sanıyor ki ben şeytanlık yapsam, ben bu insana kötü blokaj yapsam, ben dedikodu ile şununla bununla ben bu insana kötülük yapsam, oh her şey yoluna girecek. Tabii canım, öyledir zaten, öyledir. Sen ilahiden güzel bir yerle eksan olduğunda pembenin kara olduğunu öğreneceksin. Gene iç sesiniz sizi yanıltmayacak arkadaşlar. Muhteşem bir iç sesiniz var. Bu iç sesiniz sizi asla yanıltmayacak. Daha da güçleneceksiniz. Yüksek bir güç, engellenemeyen bir güce sahip olan akrep bay ve bayanı görünmekte. Her konuda bir yükselişe geçiyorsunuz. Yüksek güç, kudret sahibi oluyorsunuz da diyebilirim. Bakın birilerine karşı öyle bir sırtınızı arkanızı dönüyorsunuz ki gitme zamanı diyorsunuz.
Yani hiç kimseye bulaşmıyorsunuz. Hatalarıyla onları baş başa bırakıyorsunuz. Gitme zamanı diyor. Kimseye açıklama yapma gereği duymuyorsunuz. Herkes çünkü yaptığını çok iyi biliyor. Yapılanları da biliyor. Hediyeniz var. Hediyeniz yola çıkmış geliyor. Bir hediye takası da olabilir. Bir hediyeleşmeniz söz konusu olacak diyor. Bu ay zafer bayrağınız elinizde olacak. Engellenemeyen başarılar, zaferler var. Yurt dışı gezileriniz, ülke dışı gezileriniz, çok yükleriniz ve angarya işleriniz var. Yükselmenizi istemeyen, önünüze taş koymak isteyenler var ama bunları aşacaksınız. Hayat beni usta etti diyorsunuz. Ne kadar nankör, şerefsiz ve kişiliksiz, karaktersiz insan varsa hepsinin ne halt olduklarını sonunda öğrendim. Geç oldu ama en azından güç olmadı diyorsunuz. Asla ve asla o yapmaz dediğiniz kişilerden güzel güzel nankörlükler görmüşsünüz. Şu an asla affetmem dediğiniz kişiler var. Bunların yerle yeksan olduklarını görecek ya da duyacaksınız. Zamanı var. Zamanı var ve zamanı var. Yıldız gibi parlıyorsunuz. Yaptığınız işler kıymet kazanıyor sevgili akrepler. Evet baylar ve bayanlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma ufak bir emoji koyarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Yorumlar bazen kapanıyor. İnşallah kapanmaz arkadaşlar. Hem emoji istiyorum hem yorumlar kapanıyor. Anlamadım bu YouTube'u ben. Bazı insanlar gibi YouTube'da işte anlaşılmıyor <laughs> diyebilirim. Hoşça kalın, dostça kalın. Minik bir emoji koymayı, like, like ve like atmayı, beğeni yapmayı ve abone olmayı, abonelikleri unutmazsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Kötülükler, olumsuzluklar sizlerden kat be kat uzak olsun. Sizin hayrınıza olacak olumlu, hayırlı dilekleriniz kabul olsun arkadaşlar. Hayır getirmeyecek insanlar sizlerden kat be kat uzak olsun diyelim. Hepinize bay bay.